Cumartesi günü akşam buraya kocasının kolunda geldi.
Şu sandalyeye oturamamıştım.
Rahatsızlığı oturamadı.
Şu önde oturan hanımefendi siz misiniz?
Hakikaten, evet.
Evet.
Hakikaten oturamıyordu.
Hatırladınız değil mi?
Evet, yürüyemiyordunuz.
Hatırladım da şu anda hiç
Yürüyemiyordu.
Evet,
hatırlamadım.
Eşinin koluna girdi vaziyette buraya geldi.
yürüyemiyordum.
İki adım atamıyordu ve oturamadığı için hani nasıl rahat ettirebiliriz diyor. Bayağı şey olmuştuk. Biz de halini görünce biz de kötü olmuştuk.
Evet.
Bel fıtığı patlamış, kanala girmiş ve çok sıkıntı çekiyor. 7 gün, bir gerisini sen anlat ya. Şu an burada olması mucize gibi geliyor bize.
3 yıl önce 3 yıl önce bel fıtığım patladı benim. Ben 4 doktora gittim. Antep'in doktorlarına güvenemedim. Tarsus'ta Ömer Sayar Hastanesi var. Artı Doktor Ömer Sayar. MR'a girdim ve buradaki hiçbir doktordan ben <clears throat> detaylı bilgi alamadım. Oradaki doktor MR'a baktı. Bana dedi ki 500 hastamdan birine ben ameliyat önermiyorum ama senin başka çaren yok. Omurilikte U şeklinde bir kemik var. Onun içerisinde sinir sıvısı var. Bizi hareket ettiren o sıvıymış. Ve benim fıtığım patlamış. Bütün parçaları o sıvının etrafına dolmuş ve benim hareketlerimi engelliyor. Ve ben kilitleniyorum. 7 gün felç yaptım. 7 gün. Teşekkür ederim. 7 gün felç yaptım. Günde 4 iğne, <clears throat> 3 ağrı kesici artı kas gevşeticiyle ayağa kaldırabildiler. Ve ben şu anda yine kilitlendim. Ahmet Karaca tavsiyesine geldim.
Buradayım.
<laughs> Ahmet Bey'in tavsiyesine geldim, dedi gel bir deneyelim. Ben cumartesi günü akşam geldim, belime uyguladılar. Ben şu anda ilaçsız ayaktayım.